Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, Sayın Valim, Sayın Genel Müdürüm, federasyonlarımızın değerli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkan ve yöneticileri, kıymetli katılımcılar, konuşmacılar ve meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz Uluslararası Spor Zirvesi'ne. Bu zirveyi gerçekleştirmek bizim için oldukça önemliydi ama bunu gerçekleştirebilmek adına da ciddi desteklere ihtiyacımız vardı. Dolayısıyla destekleri için başta Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, ana sponsorumuz Samsung'a ve yurt dışından İngiltere, Brezilya ve Almanya gibi ülkelerden konuşmalarını yapmak için buraya gelen ya da bizim zirvemizi takip etmek için buraya gelen değerli misafirlerimize ve siz değerli katılımcılara teşekkür ediyoruz. Ve zirveye çıkmaya başlıyoruz. Zirveye çıkışta e, Genç Turizmciler Derneği Başkanımız Sayın Bulut Bağcı'yı konuşmalarını, açılış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum efendim.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Milli Olimpiyat Komitemizin değerli üyeleri, federasyonumuzun çok değerli temsilcileri ve yöneticileri, sayın basın mensupları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin yarınlarını kuracak olan, bugün aramızda olan veya olamayan genç kardeşlerim adına saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde başlatılan iki bin yirmi yaz oyunlarına ülkemizin ev sahipliği yapmasını ne kadar çok istediğini Türk ve dünya kamuoyuyla paylaşmak adına toplandık. Aramızda Edirne'den Erzincan'a, Diyarbakır'dan Antalya'ya, Rio'dan Londra'ya birçok katılımcı bulunmaktadır.
Sesimiz ülke sınırlarını aşarak Almanya'dan İtalya'ya, Japonya'dan Brezilya'ya kadar birçok ülkeye ulaştı. Ve bu ülkeler bizim bugün buradaki heyecanımıza destek oldular. Bizim gençler olarak inancımız şudur ki, nasıl ki bin yetmiş bir yılında genç bir kumandan Malazgirt'ten Anadolu'ya girmişse, nasıl ki genç bir padişah Fatih Sultan Mehmet Han bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u fethetmişse, biz gençler de bu neslin torunları iki bin yirmi yılında olimpiyat meşalesini inşallah Kız Kulesi'nden yakacağız. Değerli konuklar, kamu bu süreçte ne kadar olimpiyat ruhuyla hareket ederse, biz Genç Turizmciler Derneği ve sivil toplum kuruluşları olarak da bu hedefte aynı derecede, aynı yoğunlukta, aynı yorgunlukta çalışmalıyız. Sözlerimi fazla uzatmadan az önce tweet wall'umuz çalışıyorsa arkadaşlar, tweet wall'da düşen bir tane tweetimizi sizle paylaşmak istiyorum. Siz kabinenin en genç bakanı, gençlerin Suat abisisiniz. Bu yolda bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Bu yolda bizi yalnız bırakmayan Sayın Bakanımıza Genç Turizmciler Derneği olarak teşekkür ederiz. Değerli konuklar, toplantımızın hayırlara vesile olmasını diler. iki bin yirmi yılında gençlerin atacağı bu adıma hepimizin destek olmasını temenni ederim. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.